Çayımızı demleyeceğiz iftara. Yapacak bir şey yok. Çekebilirsiniz. Gaziantep. Ya pilav yaptım, salata yaptım, işte turşu, ayran. Yani bir iftarlık hazırladık kendimize göre. Tabii ki zorlukları var. Evden çıktın mı Ramazan'da zorlukları var. Kendin yapıp kendin yiyorsun. Her yerde yemek yemiyorsun. Onun için biraz zorlanıyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Ya tabii ki evimi özlüyorum, torunlarımı özlüyorum, çocuklarımı özlüyorum. Ev gibisi yok yani. Gurbete çıktın mı ev devamlı aklında yani. Hangi yemeği özlüyorum? Ya bizim oranın soğan kebabı meşhur. Soğan kebabını çok severiz. Patlıcan kebabı yaz gelirse onu özleriz. Yani genelde ev yemekleri.
Menüde ciğer kavurması, salata, yoğurt. Bunlar var.
Kendiniz hazırladınız.
Aynen. Evet. Ya zorlu ailemizden uzağız. Kendimiz pişirip yiyoruz. Ve sürekli yolda dikkat isteyen bir meslek bu. Haliyle oruçlu olduğun zaman ister istemez yoruyor. Zihnimizi de yoruyor ama çok şükür dayanıyoruz yani sıkıntımız yok Allah'a şükür. En çok <laughs> tabii ki ev yemeklerini özlüyoruz. <laughs> Eşimizin yaptığı yemekleri. Antep'imizin mutfağı zengin zaten. Yani bütün yemekleri özlüyoruz hemen. Özlemediğimiz yemek. Bulgaristan'da olacak. İftar da büyük ihtimalle Sırbistan'da olacak inşallah. Allah kaza bela vermesin.